Bandırma Belediyesi 10 Ocak Dünya Çalışan Gazeteciler Günü dolayısıyla basın mensuplarını kahvaltı programında bir araya getirdi. Dursun Mirza'nın ev sahipliğinde düzenlenen program, Erdek Tatlısu Bandırma Belediyesi Sosyal Tesisleri ve Engelli Yaşam Kampı'nda gerçekleştirildi. Programa Belediye Başkan Yardımcıları Niyazi Yeloğlu ve Cemal Adıgüzel, belediye meclis üyeleri ile Bandırma'da görev yapan yerel basın mensupları katıldı. Kahvaltı programında konuşan Belediye Başkanı Dursun Mirza, basının demokratik toplumlar için taşıdığı öneme dikkat çekerek 10 Ocak Dünya Çalışan Gazeteciler Günü'nü tüm basın emekçileri adına kutladı. Programın tarihine ilişkin bilgi veren Mirza, farklı programlar ve yoğunluklar nedeniyle buluşmayı bugün aldıklarını belirterek karlı havaya rağmen davete katılım sağlayan tüm basın mensuplarına teşekkür etti. Basın sektöründe çalışanların zorlu koşullar altında görev yaptığını vurgulayan Mirza, gazeteciliğin özgürlük ve demokrasiyle doğrudan ilişkili bir meslek olduğunu ifade etti. Bir ülkede demokrasinin ve özgürlüğün seviyesini anlamak için o ülkedeki basının ne kadar özgür olduğuna bakmak yeterlidir diyen Mirza, gazetecilerin zaman zaman baskı, ekonomik zorluklar ve mesleki sorunlarla karşı karşıya kaldığını dile getirdi.
Bandırma'dayız, alanda birlikteyiz, etkinliklerde birlikteyiz, başımıza bir şey geldiğinde birlikteyiz. Genel olarak baktığımız zaman basın ya da gazetecilik mesleği rekabetçi bir meslek. Dolayısıyla zaman zaman aramızda kırgınlıklar, sorunlar, sıkıntılar da olabiliyor. Durum böyle olunca da insanlar gönül koyuyor. Bundan sonra bu 10 Ocak günleri bizler için birlik ve beraberlik günleri olsun.
İnşallah.
Baktığımız zaman, hayatın içine baktığımız zaman, hayatın kendisine baktığımız zaman bundan sonraki süreçte tabii ki basının yapısı da değişiyor. Hayatımıza bir sosyal medya girdi. Ama bizim mesleğimiz matbaacısından dizgicisine, muhabirinden spikerine kadar birçok alanı kapsıyor. Dolayısıyla <clears throat> bundan sonra bütün alanlarda birlik, beraberlik içinde farklılıklarımızı da bir araya, farklılıklarımızı da bir kenara koyup daha fazla dayanışma içinde olursak inanın hem Bandırma yaşanacak bir yer olacaktır hem de biz mesleğimizi alanda daha sağlıklı bir şekilde sürdüreceğiz. Çok teşekkür ediyorum. Bundan sonra da inşallah daha güzel günlerde, daha güzel 10 Ocaklarda hep birlikte oluruz.
Teşekkür ediyorum. Tekrar hoş geldiniz diyorum. Evet, 10 Ocak Çalışan Gazeteciler Günü. Biliyorsunuz cumartesi günüydü. O gün Büyükşehir'de bir etkinlik olacağını düşündük. Ayrıca Gazeteciler Cemiyeti'nin, Balıkesir Cemiyeti'nin bir toplantısı oldu. Bir kısım gazeteci arkadaşlarımız oraya gideceğini düşünerek pazar günü yapmayı planladık. Ama pazar günü de benim Denizli mitingine gitmem söz konusu olunca da bugüne aktardık. Onun için Bir mesai gününde, keşke tatil gününde yapabilseydik. Sizleri davet ettik. Dışarıda da kar yağıyor görüyorsunuz. <laughs> Mekan güzel. İnşallah bir sefer de kumsalda yaparız diye düşünüyorum. Ama karda da güzel oluyor. Evet, basın sektörünün her aşamasında çalışan arkadaşlarımız. Burada yerelde mücadele eden arkadaşlarımız var. Şimdi zaman zaman gazeteciler arasında da tartışmalar oluyor. O geldi, bu gelmedi, onu niye çağırdınız, bu niye gelmedi falan. Biz Bandırma'da az önce Tufan Başkan'ın dediği gibi herkesin kucaklaşmasını, herkesin bir arada olmasını, herkesin özgürce görüşlerini ifade etmesini ve aynı zamanda bu meslekte şu veya bu aşamada görev alan herkesin yan yana bir arada 10 Ocak Gazeteciler Günü'nü kutlamasını istiyoruz. Bu amaçla birlikteyiz. Değerli arkadaşlarım, bizim asıl amacımız tabii ki belediye başkanı olarak, belediye görevlileri olarak, yerel yönetim olarak Bandırma halkını mutlu etmek. Her aşamada mutlu etmek. Bu kentin geçmişini bilen, içinde icraatında yer almış, geleceğe bir bakış açısı olan insanlarız. Sizler de en az benim kadar bu kentin sorunlarını biliyorsunuz. Dolayısıyla öncelikle sorunlarını çözmek, eksikliklerini tamamlamak, bu kenti büyütmek, yeni projelerle, büyük projelerle buluşturmak ve insanların yaşadığı kentte mutlu olmasını sağlamaktır. Zorlukları elbette ki var. Dolayısıyla bu amaca hizmet ediyoruz. Yani aynı amaca hizmet ediyoruz hep beraber. Yani biz yol arkadaşlarıyız, biz her zaman yolumuz birbirimizle kesişiyor, yüz yüze bakıyoruz. Dolayısıyla o yüzden sizler bizim için çok değerlisiniz. Ben de hem Dursun Mirza olarak geçmişten gelen, hem de bir siyasi partinin mensubu olarak, hem de bugün ikinci kez belediye başkanlığı yapmış biri olarak her konuda gazeteci arkadaşlarımıza açıkız. Benimle röportaj yapabilirsiniz, canlı yayın yapabilirsiniz, her türlü soruyu sorabilirsiniz. Bunda hiç sakınca yok. Yeter ki arkadan güzel böyle <laughs> giydirmeler olmasın, benim cevap veremeyeceğim ortamlarda, ithamlarda bulunulmasın. Ben şöyle aslında bir basın açıklaması da yayınlamıştım ama ondan farklı olarak çarpıcı bir iki şey hazırladım. Yani bugünün önemine ait. Şöyle okumak istiyorum onları, yazdığım şeyleri.
Bir ülkenin özgürlük ve demokrasi anlayışını o ülkedeki basının ne derecede özgür ve bağımsız ve tarafsız olduğuna bakarak anlarsınız. Yani bir ülkede demokrasi, özgürlük var mı diye basına bakarak anlayabiliriz. Evet, bizim ülkemizde gerçek gazeteciler işten atılır, hapse girer, hatta öldürülür, baskı görür. Yani bunlarla karşılaşır bizim gazetecilerimiz. Onlarca örneği vardır ülkemizde geçmişte basın sektöründe çalışan o büyük gazetecilerin nelerle karşılaştığını. Hatta bugün de birçok basın mensubu içeride biliyorsunuz. Gazeteciler, çalışanlar parasını alamaz. Geçim sorunu yaşarlar. <clears throat> Eleştirenler ya da gerçeği yazanlar sevilmez bu toplumda biliyorsunuz. Onlara mobbing uygulanır. Bazıları gazetecilik etik kurallarını hiçe sayar. Tabi burada gazetecilere de giydirmeler var. Erkan. Bazıları gazetecilik etik kurallarını hiçe sayarlar. Mesleğini paraya ve güce tahvil etmeye çalışırlar. Bazıları yandaş olur, hak etmeyenlere övgü düzerler. Gerçek dışı kurgu haberlerle hizmet ettikleri insanları mutlu etmeye çalışırlar. Yeter ki karşılığında onları memnun eden şeyler verilsin. Bazıları otokontrol uygular. Görmezden gelir. Olumsuzlukları, yapılanları ya da yapılamayanları yazamaz. Buna sebep gazetecilerin ekonomik bağımsızlığını yeterince kazanamamış olmasıdır. Gazetecilerin gelecek kaygılarının, geçim kaygılarının olmasındandır. Bir de gazeteciler biliyorsunuz mektepli ve alaylı diye ikiye ayrılırlar. Bunlar sürekli gazeteciler arasında konuşulur. Ayrıca gazeteciler arasında müthiş bir rekabet vardır. Rekabet çok güzeldir ama paçadan çekmek doğru değildir. Yani gazetecilerin kurdu da kendi içindedir. Evet, yasalar, zorunluluklar, basın ilan kurumunun kuralları, belli sayıda sigortalı çalıştırma durumları, bütün bunlar yerel basını zor durumda bırakan gelişmelerdir. İnşallah bunlar da çözülür, daha özgür bir yerel basın olur diye düşünüyorum.
Görüyoruz ki gazeteci olmak, bunu sürdürebilmek, geçinebilmek, objektif olabilmek bugünkü koşullarda çok zordur. Ama ben bütün bu zor koşullara rağmen onuruyla gazetecilik yapan siz değerli arkadaşlarımı tekrar kutluyorum. Tabii gazetecilik nasıl olmalıdır? Sizler bize de belediye başkanlığı, belediyeci genel yönetim nasıl olmalıdır diye sözler söyleyebilirsiniz. Bunda serbestsiniz. Bence gazeteci objektif olmalıdır. Yaptığı haber gerçek olmalıdır. Haber ile yorum ayrılmalıdır. Yorumu başlık olarak gazeteci atmamalıdır. Haberi başlık olarak atmalıdır. Ayrıca birinin taraftarı veya birinin kesin karşıtı olmamalıdır. Gazeteci herkesle diyalog halinde, herkese soru sorabilen, ondan cevap alabilen insanlar olmalıdır. Tek yanlı olmamalıdır haberler. Birine sordun, bir haberi yayınladın ama onun karşıtı var. Hani derler ya, bir sor bakalım kardeşim neden öyle? Onun için her iki görüşe de yer vermelidir gazeteci. Çünkü o yayınlanmış haberi sen sonra düzeltmeye kalktığın zaman ilk o haberin ulaştığı insanlara tekrar ulaşabilmek mümkün değildir. Onun için ben böyle düşünüyorum. Evet, ne kadar zor değil mi gazeteci olmak? Gerçekten gazeteci olmak çok zor. Ama inanın belediye başkanı olmak ondan 10 kat daha zor. Gerçekten, çünkü sizler habere gidiyorsunuz. Biz tabii gazetecilerle bir aradayız. Sizlere hesap vermek zorundayız. Biz Bandırma halkına hesap vermek zorundayız. İşte odalarla, sendikalarla, sivil toplum örgütleriyle, meslek gruplarıyla bir arada olmak durumundayız. Çalışanlarla, belediye çalışanlarıyla, onların sendikalarıyla bir arada olmak durumundayız. Muhtarlarla bir arada olmak durumundayız. Her mahallede, kırsal dahil olmak üzere vatandaşlarımıza hesap vermek durumundayız. Yani bizim hizmet alanımız, ilişki alanımız o kadar geniş ki sizin işinizden çok daha zor olduğuna ben inanıyorum. Evet, yine de bütün bu koşullarda Gazeteciler Günümüzü, 10 Ocak Çalışan Gazeteciler Günü'nü, basın emekçilerinin bu gününü kutluyorum. Katledilen gazetecilerimizi, tabii ben burada geçmişte Bandırma'da katledilen Cihan Hayırsevener arkadaşımızı da rahmetle anıyorum.
Ebediyete intikal eden gazetecilerimizi aramızdan çok sayıda geçmişte birlikte olduğumuz, şu anda bazılarının isimlerini unutabilirim. En son Abdurrahman abimizi kaybettik. Ebediyete intikal eden gazeteci arkadaşlarımızı da rahmetle anıyorum. Bu ara biliyorsunuz duayen gazeteciler çok az aramızda. Yani onlar da rahatsızlıkları var, hastalıkları var. Onları da ziyaret etmek istiyoruz. Çok az sayıda. Artık diğerleri de duayen oluyorlar. <laughs> Duayenler arkadan geliyor. Onlara da hasta olan gazeteci arkadaşlarımıza da acil şifalar diliyorum. Basının, gazetecilerin özgür ve bağımsız olduğu, işsiz kalmadığı ve onurla görevlerini yaptığı bir Türkiye diliyorum. İnşallah o günlerde hep birlikte ulaşırız diyorum. Hepinizi sevgiyle, saygıyla tekrar selamlıyorum. 10 Ocak Gazeteciler Gününüz kutlu olsun.